Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kendin yap videomuzun adı pomponlardan ve sıvı yapıştırıcıdan yastık yapımı. Dilerseniz başlayalım. İyi seyirler dilerim. Merhaba arkadaşlar, ben de Minişler Böğürtlen TV. Hemen gün ışığına kamerayı veriyorum ve size pompondan ve sıvı yapıştırıcıdan nasıl yastık yapılır anlatıyor. Evet arkadaşlar, önce istediğimiz dört renkte pompon alıyoruz. Daha sonra o pomponları teker teker birbirine yapıştırıyoruz. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Videomuz bu yüzden hiç uzun olmayacak ve yapımı da gayet kolay olacak. Hatırlarsınız, Yıldız bir sonraki videomuzun pompondan yastık olacağını söylemişti. Ve bu videomuzda pompondan yastık yapımı videosu. Evet arkadaşlar, yastıklarımız bittiği zaman böyle çok şeker olacaklar. Ama şimdi bu yastıkları köşeye alıp yapımımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, önce bu pomponların arasından istediğiniz herhangi bir rengi seçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben sarı, siyah, turuncu, yeşil ve kırmızı, siyah, yeşil, turuncuyu seçtim. Koltuklarımın rengi turuncu olduğu için turuncuyu seçtim arkadaşlar. Sizler koltuklarınızın rengi hangi renkse o pomponu seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunları kutuya koyup gel koyduk. Şimdi bu pomponları yerine koyalım. Seçtiğimiz pomponlar gelsin. Pomponlar geldi. Şimdi sıvı yapıştırıcımızı alıp bu iki pomponu birbirine yapıştıralım. Yapıştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, işte yapıştırdık. Şimdi ise bu iki pomponumuzu yapıştırıp geleceğiz. Bunları buraya koyalım. Yapıştıralım. İşte arkadaşlar, bu pomponlarımızı da yapıştırdık. Şimdi sırada bu iki pomponumuzu birbirine yapıştırmak var. Hadi yapıştıralım. Evet arkadaşlar, işte yastığımız hazır. Şimdi hemen bu yastığımızı da aynı bu yastığımız gibi yapıp geliyorum. Tada, işte arkadaşlar, iki yastığımız da hazır ve yapması da o kadar kolay. Gördüğünüz gibi bu kadar tatlı ve çok da uyumlu bir yastıklarımız oldu. Benim koltuğumun rengi turuncu diye yapmıştım arkadaşlar, yastıklarımın çoğunu turuncu. Ama sizler koltuklarınızın rengi hangi renkteyse o renkte yapabilirsiniz. Hemen bu yastıkları gelin koltuklarımızda deneyelim.
Evet arkadaşlar, hatırlarsınız bir önceki videomuzda da sehpa yapımını yapmıştık. Sehpa yapımında bundan bir önceki kendin yap videomdu. Şimdi yastıklar gelsin. Yastıklar geldi. Bu kendin yap videomda gerçekten çok kolay bir kendin yap videosuydu. Sehpa yapımında arkadaşlar bir önceki kendin yap videomdu. Bu yüzden onu da izlemenizi tavsiye ederim. O da çok kolay yapılmıştı. Yine onun üstüne de çiçek niyetine bir pompon koymuştum tabii. Arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada yorumlara daha fazla kendin yap videosu olsun mu yoksa olmasın mı? Bu videoyu beğendiniz mi yazmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. O zaman diyorum ki Minişler Böğürtlen TV izleyin.